Ankara'nın Gölbaşı ilçesinin İncek mahallesindeyiz. İncek'in biraz derinliklerine indik. Villa bölgesindeyiz. Burası böyle yemyeşil ağaçlarla dolu bir alan. Üç tane villa yapılmış yan yana. İkisi birbirine benziyor, biri birbirinden farklı benim ilk gözlemim. Genelde de bir yere geldiğim zaman öncesinde bilgi almamaya çalışıyorum. Çünkü e, güncel hemen böyle spontane sorayım diye. Bu işin duayeni, ailenizin gayrimenkul danışmanı, gayrimenkulde Zafer sloganıyla, ismiyle Zafer Öksüz var yanımızda.
Eyvallah.
Çok güzel bir villaya getirdi bizi. Şöyle bir villayı gezelim. İnan hiç bilmiyorum. Sadece şimdi geldik, bahçeye girdik, brandayı astık.
Ee, burada üç tane villamız var. Arsa alanımız bin metrekare. Ee, bir tane villamız e, iki katlı. Zemin ve birinci kat. Diğer iki villamız da bodrumlu. Onlar da üç, üç kat var. Bodrum kat, giriş kat, birinci kat. O iki villamız ileri tamam bıraktık. Hani müşterimiz kendi yaptırmak isterse içerisine e, onları ileri tamam bıraktık.
He. İleri tamamı nasıl tanımlıyorsun abi?
Islak zeminler, ahşap kısımlar, duvar kağıtları, bunlar yok. Onun dışında elektrik tesisatları, alçıları çekilmiş şekilde biz müşteriye teslim ediyoruz.
Tamam, şap atılmış.
Şap atılmış, seramik yok, parke yok, kapılar yok, anahtarlar yok, aynen armatürler yok.
Seramik yok, parke yok. Prik düğmeleri falan onlar yok. Armatürler yok.
Ee, yani bunlar müşteri kendi zevkine göre yaptıracak.
Zevke göre.
Bir tane biz örnek daire olarak zevkimize göre yaptık. Aynen.
Burası da anahtar teslim.
Tabii anahtar teslim. Burada her şey e, hemen bugün temizliğini yaptır. Hafta sonu taşın. Hemen villamızın yanında e, yani istenirse kapalı otopark yaptırılabilir.
Bura kapalı otoparkta yaptırılabilir.
E, yüzme havuz yaptırmak isteyenler için de alanımız mevcut.
He, şuraya yüzme havuzu tesisat falan çekilmiş mi?
Burada da tabii her şey hazır, hemen e, yapılabilir.
Abi burada genelde ben Ankara'da villalarda hani havuz çok mantıklı gelmiyor deniliyor ama burada hem alan itibariyle hem de böyle bir mahremiyet var.
Müsait. Aynen.
Müstakillik var. Yeşillerle böyle etraf donatılmış.
Doğru.
Drone görüntülerinden görürüz şimdi.
Doğru.
Ee, havuz yapılabilir yani. Havuz olur burada.
Yapılabilir. Havuz yapılabilir. Onun haricinde e, çardak yapılabilir. Diğer villamızın diğer köşesine de çardak yeri koyduk.
Bahçe kullanımı kaç metrekareydi?
bin metrekare, iki yüz metrekaresi binanın taban oturumu, geri kalan sekiz yüz metrekare tamamen peyzaj alanı biliriz.
Oo. Hemen güvenlik kamerası var, onu da gördük.
Evet. Kamera sistemimiz tamamen e, hazır. Kamera sistemini falan görebiliyor.
Abi bazı villalara gidiyorum ben, biliyorsun çok villa geziyorum.
Hı hı.
Şunu apartmana taktıkları şeyden takıyorlar.
Evet.
Yani bu, bu villaya bundan kaçınmamak lazım diye düşünüyorum. Yani burada da kaçınmamışlar.
Ee, e, tamamen tavana kadar açık bıraktık. Yüksek kat. altmış üç metrekare neti var salonumuzun. E, şöminemiz var. Yerler yerden ısı.
dokuza yedi gibi biraz kare formatı da var.
Aynen. E, camlarımız tavana kadar E, dört tane salonda beş tane camımız var ve hepsi de tavana kadar yüksektir. E, villamızın dört tarafı da e, aydınlık alan bir alana sahip. Karanlık e, bir cephesi yok.
O çok iyi olmuş. Her tarafta pencere var. Ama tefriş yaparken eşyayı koyarken ona göre mi şey yapmışlar? Nasıl konulabilir?
Artık zeminlerimiz tamamen yerden ısıtma.
Lamine herhalde.
E, lamine. Mutfakla salon arasında da yemek yeme alanımız var. Yaşam alanı var.
Hmm,
Mutfağımız bu şekilde. Biz ada mutfak koymuştuk ama ada mutfağı e, daralttı. Onun için geri ada mutfağı söktük. E, ama yerleri belli. Hani istenirse ada mutfakta yaptırabilir. Tamamen e, line, Linea Dekor. Evet, Linea Dekor marka mutfak dolapları.
Şey, aksesuarlara genelde kadınlar bakıyor. Buraya geldiği zaman bunu açıyor.
Tabii.
Ee, şu aksesuarlara bakıyor.
Şöyle. Yani Linea Dekor niye tercih? Garantili. Hani ileride bir şey oldu mu e, aradığınızda ustasını gönderiyor.
Şeyler ankastre seti.
Tamiratını yaptırabiliyor. Ankastre e, dört parça beş parça evye ile beraber. Bulaşık makinamız mevcut. Mikrodalgamız, fırınımız, ocak, davlumbaz ve evyemiz.
Abi bir şey dikkatimi çekti. Bulaşık makinesinin şu hizada olması çok mantıklı değil mi ya?
Çok iyi. Tabii. Yani bu şekilde.
Abi biz eğiliyoruz sürekli o.
Tabii devamlı eğil, tabakları al, boşalt falan. Ama bu şekilde e, bunu bile düşündük yani.
Ben çok nadir görüyorum böyle.
Kahve köşesi.
Hmm.
Bu iki, iki yere de dolap koyduk. E, kahve köşemiz.
Aslında bir kafe olmuş burası.
Kafe. Mini bar. <laughs> E, tabii mutfağımızda bir de e, kilerimiz var.
<laughs>
Kilerimiz de mevcut. Şuradan ışıklarımızı açalım hatta. Şöyle.
Bak bu Şuko bu işin master'ı.
Evet. Onu da
Bir villada Şuko görüyorsanız o villayı rahatlıkla alabilirsiniz diye.
burada da mutfakla bahçe arasında bir kış bahçemiz var.
Şu hissiyat var ya, Mercedes Mercedes kapısını açar gibi.
Komple yani kış bahçesini açtım mı tamamen bahçeyle bütünleşmiş oluyorsunuz.
Benim en sevdiğim şey bu işte ya. Şuradan direkt bahçeye çıkış. Yani kışın mesela soğuk olduğu zaman falan şurada çay kahve,
Tabii. Çay, kahve, mangal,
yazında bahçenin keyfi.
keyfi. Yaz, kış kullanabileceğiniz. Buranın da zemini yerden ısıtma. Kazan dairemiz.
Evet. Grundig, Baymak yine.
E, Baymak, e, su depomuz mevcut, hidroforumuz mevcut. Genelde villalarda, çoğu villalarda giriş katta, zemin katta oda ve banyo koymuyorlar. Sadece tuvalet koyuyorlar. E, biz burada şunu düşündük. Hani e, gelen misafir olabilir, E, veya e, hanenin yaşlısı olabilir. E, yukarı merdiven in çık yapmasın diye. E, burada biz zemin katta e, banyolu lavabo koyduk. Bir de oda koyduk. Şimdi burası lavabo.
Lavabo. Burası da oda. Oo.
Bu zemin katta bir oda.
Keyifli bir oda. Kaç metrekare abi burası?
yirmi nokta seksen beş, yirmi metrekare.
yirmi metrekare.
Bu katta hemen e, bir tane çalışma odamız var. Buradan da e, direkt salona açılan, istenirse kapanan kendi içinde. on bir nokta on sekiz.
on bir noktada.
on iki metrekare.
Aynen.
Burası çamaşır odası. Devam ediyoruz. Evet. Bu katta hamamımız var.
Oo, girelim hamama.
Sauna, saunamız var.
Hamama giren terler. Kullanıcı geldiği zaman hemen şuna bir elini atar da biz şey yapmayalım.
<laughs>
Vardır herhalde su falan.
Saunamız mevcut. Bu şekilde.
Hamam ve sauna çok güzel.
Evet. Şimdi duş yeri yapıyorlar ama oturma alanı yapmıyorlar. Biz bu kat e, bunu da düşündük. Hani oturma alanı olsun. Genç odası banyolu.
Ne ait banyosu var, tuvaleti var.
Bak.
Üst katta bir tane odaya gezdik. İkinci odaya giriyoruz şimdi.
Şimdi ikinci ya, e, banyolu ikinci oda.
Burası ebeveyn odası mı? Banyo ikinci oda.
Evet. Yine e, balkonlu e, çocuk çocuk odası.
Balkonlu burası. Diğerinden farklı olarak. Balkonlu ve banyolu bir oda.
Yani yukarı üst katta e, toplamda dört oda var. Bunun üç odası e, banyo mevcut. üç odada. Yine buranın banyosu da bu şekilde.
Şimdi her odada şey var.
Bütün odada her odanın kendine bağımsız e, ısıtıcı ayarı var. Isınmayı buradan e, ayarlayabiliyorsunuz.
Siemens marka.
Siemens'in. Tüm e, kullanılan malzemeler e, en iyi marka hangisi ise o, o kullanıldı. Burası da e, yatak odası.
Yani aslında ebeveyn odası burası. Hem daha geniş hem de giyinme odası var.
Yatak odamız otuz metrekare.
otuz metrekare yatak odası var.
otuz metrekare yatak odası var.
Giyinme odası dahil mi?
Hayır. Giyinme odası ve banyo hariç. Sadece odanın metrekaresi otuz metrekare, dokuz metrekare giyim odası var. yedi metrekare de banyosu var. Bahçeyi gezelim.
Benim en sevdiğim kısım villalarda e, cephe tasarımıyla peyzaj. Ben buna bayılıyorum. Üçüncü olarak da mutfağı koyuyorum ben.
Evet.
Baksana cepheyi şey yani bak burada bile oval o detay kullanmış ya.
Evet.
Çok güzel cephe, e, çok güzel. Onu dönelim gidelim.
Bostanımız da var.
Bostan mı var?
Evet. Fıtı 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 fıtı. Burada da böyle bir küçük bostanımız var. Bostan yeri.
Hı, hatta sulama şeyi bile
Sulama sistemini de koyduk. Hani böyle domates, biber, salatalık ekmek isteyenler küçük bir alan bırak.
ufak bir. Buraya havuz yapılabilir diyorsun değil mi?
Havuz yapılabilir alanda. Çevremizde yüksek kat yoktur. Tamamen villalık bölge.
İşte o çok güzel, iyi bir detay o yani. Şey otomatik kapı.
Otomatik kapımız var. Otomatik sulama sistemimiz var.
Şimdi Ankara'nın çok özel bir semtinde, villalar bölgesindeydik. Burası İncek diye geçiyor.
İncek Mahallesi.
İncek Mahallesi'nde Çok güzel bir villa gezdik. Benim daha önce görmediğim tarzda bir villaydı. Zafer abiye refakat ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Bunu bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.